Fenerbahçe'nin transfer için çalışmalarını sürdürdüğü Kerem Aktürkoğlu, Benfica'nın Portekiz Ligi'nde Tondela ile karşı karşıya geldiği mücadelede forma giydi. Benfica sahadan üç ila sıfır galip ayrılırken Milli Yıldız yedek başladığı maçın altmış yedi dakikasında oyuna dahil oldu. Gece yarısı olay paylaşım, Portekiz basını maçın ardından Kerem Aktürkoğlu'nun sinirli olduğunun gözlemlendiği ile ilgili haberleri okurlarına aktarırken Benfica sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulundu. T S I iki elli üçte paylaşım yapan Portekiz ekibi, Aktürkoğlu çok sinirli ifadeleri ile milli futbolcunun maça girerken gülümsediği anları paylaştı ve çıkan haberlere karşılık verdi.